Evet abiler, ablalar. <laughs> E, dün iyi gezdik. Müze gittik, gezdik. At, at müzesiydi. Başka yerlere gittik, restoran keşfettik vesaire derken e, yine aynı yerdeyim. Texas Amarillo denilen bir yerde. Çok güzel, sessiz, sakin bir yer. E, genelde böyle e, buradaki Amerikalar da sakin, böyle güzeldi yani. Hoşuma gitti bu şehir. E, tabii geldik, ne yaptık? Ne yapacağız? Namazımızı kılacağız. Şimdi yükümüz var. Yükümüzü almadan önce bir namazı kılalım dedik. Aracımızı park ettik buraya. Tabii kimse yok. Namaz vakti olmadığı için kimse de yok. Etrafta gitmişler. Bilmiyorum, belki şeyde kapalıdır. Şu arka taraf giriş. Ben size bir de önden göstereceğim. O şekilde devam edelim bakalım. Şöyle tek başına ağaçları çok seviyorum. Yani niye? Çünkü bunların gölgeleri çok güzel oluyor. Böyle tek başına bir yere düşüyor. Çok değerli bir ağaç olmuş oluyor. Ne bileyim, seviyorum işte. Böyle çöllerde, uzun böyle tarlalarda tek başına ağaçlar güzel. İnsan huzur veriyor. Bir de böyle tek başına duruyor sadece, başka ondan başka yokmuş gibi. Güzel oluyor. Bakın arkadaşlar, şurası da Senior House. İşte Türkiye'de şey diyebiliriz. Neydi bunun adına? E, huzur evi tarzı bir şey. Burada huzur evi tarzı bir şey e, diyebiliriz yani. Burada yaşlılar toplanıyor, bir araya geliyor. Hepsi zengin, parası var. Ama öyle işte arkadaş edinmek için vesaire geliyorlar. Böyle değişiklik onlarda da. Arada şu amcanın yaptığı işte güzel. Ne yaptı? Şuradan şeyi aldı. İşte yaşlı teyzeyi aldı. Getiriyor, gezdiriyor. İyi para var bu işte. Hani öyle yaşlı bakımı tarzı falan. Öyle gezdiriyorsun. Mesela Senior Living Community demiş zaten adı üstünde. Burada da ne yazıyor? Bakalım. Çok detaylı bakmadım ama. Evet. Bethel Medical Center. Aynen. Energy Works. Yani solaryum var. İşte yaşlılar geliyor. Burada eğleniyor vesaire bir şeyler yapıyor. Gidiyorlar. Vesaire vesaire. Biz mescide gidelim. O büyük bir sektör ama burada. Yani bu yaşlıların bakımı vesaire. Yaşlılar, buradaki yaşlılar bizim Türkiye'deki yaşlılar gibi düşünmeyin. Kendine bakıyor, koşuyor, spor yapıyor. Öyle yaşlı. Parası var, zengin zaten çoğu. Çok çok böyle büyük bir hastalığı yoksa işte buraya keyfine geliyor yani. Öyle diyelim. Çünkü orada daha önceden gözlemlediğim bir şey olmuştu. Benim eski kaldığım yerde Upstate New York'ta böyle tırla Amerika turuna çıkmadan önce. Arkadaş lan öyle tipler geliyor ki lan oğlum bu yaşlının burada ne işi var diyorsun, tamam mı hani. Tabii mantık olarak Türkiye'deki şey olunca, Türkiye'de niye yaşlılar öyle yerlere gidiyor? Bakıma muhtaç vesaire diye. Oradakiler hiç öyle değildi yani. Bakıma muhtaç değil, sinemaları var, şeyleri var, böyle müzik izliyorlar. Belli başlı kendilerine kurgu yapmışlar, senaryo yapmışlar böyle. E, onları oynuyorlar, tiyatro yapıyorlar. Çok ilgincime gitmişti yani.
Dedi, sordum, ben de konuştum. Nedir, nasıl öyle oldu falan gibisinden. Oradaki hemşire kız bana anlatmıştı. O da iyi para yapıyorum falan demişti. Yani o işte de güzel para var. Tabii sadece para için yapılmaz ama bence keyifli bir iş. Çünkü buranın yaşları böyle e, tabii hepsi de öyle değildir de çoğunluğu böyle tonton yaşlı. Muhabbet eder, konuşur. Benim çok hoşuma gitmiş mesela. Bizdeki böyle stres, sıkıntı, pis şeyler anlatmaz. Bizde abi bir anlatıyor. Bir sürü sorun yok. altmış darbesini görmüş, yok sekseni görmüş. Şöyle oldu, böyle oldu. Yani adamı dinleyip ya da bayanı dinleyip istifade edeyim derken can sıkıntısıyla sohbetten kalkıp gidiyorsun yani. Burada öyle olmuyor. Burada muhabbet ediyorlar. Eğlenmeyi seviyorlar. Biraz da dünya hayatını bol yaşadıkları için ahiret inancı çok yok şey olarak da. Hristiyan da olsalar yok. Yani içiyor, takılıyor, öyle kafada sarhoş. <laughs> Böyle değişik güzel muhabbetler ediyorlar. Evet. Ee, neyse o konuyu bahsettim çünkü e, böyle bir iş alanı çok büyük yani burada Amerika'da. Saha büyük yani, yapılabilir, yapmak isteyen yapar. Huzur evinin karşısında Islamic Center of Amarillo. İşte gireceğimiz yer burası. Girişi şu ileride herhalde. Aynen. Şuradan dolaşacağız. Yoldan çıkalım bakalım. Ben arkada park ettiğim için çok şey yapamadım. Şurada da bir ne diyor? Top of Texas Orthopedics. Ha, ortopedi şey varmış burada da. İlginç. Güzel, sessiz sakin görüyorsunuz. Biraz da elit kesim herhalde. Yerler de güzel. Yani binalar, evler de güzel. Böyle yerlerde gördüğünüz zaman bilin ki güzel yerlerdesiniz. Yani sıkıntı çıkmaz. Öyle yerler, pis yerler görüyoruz ki arkadaş, yani rezalet, böyle gitmek istemeyeceğin yerler ya. Amerika'nın öyle yerleri de var yani. Fırsat olursa çekeriz ama şimdilik gerek yok. Yolumuza düşmüyor zaten tır kullandığımız için. Evet, yerimiz burası. Islamic Center of Amarillo. Bakalım. Görelim şimdi. Girelim dedik ama deneyeceğiz bakalım, bilmiyoruz. Çünkü ben böyle bazen görmüşsünüz uyuz oluyorum. Sebebi şu. Geliyorsun arkadaş, kapalı. Bak burada demiş handguns prohibited. Silahla girmek yasaktır demiş. Silahlı olanlar. Herhalde burası ana giriş değil. Evet. Burası ana giriş değil arkadaşlar. Çünkü kapının kulpu yok. Şurada var ama bu da kilitli gibi duruyor. Arka tarafta. Şimdi biz bir dolaşalım bakalım arkaya. Artık arkadan tekrar deneyeceğiz. Şifre koymuşlar arkadaşlar. Kapı açık mı? Yok, kilitli. Evet, sevmediğim şey bu. Şurada zil var ya. Zile basınca açılır belki. Bakacağım çünkü burada şifre var. Ha, bu açıkmış, güzel. Tamam tamam. Sevmediğim bir şeydi ama sevdiğim bir şey değil. Bakalım içeride neler bizi bekliyor. Güzel bir mescit, şurada ayakkabılık yapmışlar. Çok hoş, kimse yok. Bir sadaka kutusu. İnşallah nasip olursa burada ben yine bir sadaka bağışı yapacağım. Otomatik böyle ömür boyu sadakaya gitsin diye. Bakalım. Şimdi namazımızı kılalım, içeri girelim. Sonra devam ederiz. Burası abdest alma yerimiz güzel. Tuvaleti de böyle yapmışlar. Küçük ama temiz. Güzel, hoşuma gitti. Güzel bir yer. Evet, içerisi bu şekilde arkadaşlar.
Evet, bir abimiz uyuyor burada, bir arkadaşımız. De, no food no drink demiş. Burada yemek yemeyin diyor. Bu şekilde. Sit bro, no problem. Ha, selamünaleyküm. Just sleep it, sleep it. Evet arkadaşlar, namazımızı kıldık elhamdülillah. Şimdi de e, benim tabii hayatta paylaşıyorum ki bunu sizde sadece şey olsun, örnek olsun diye, yani öyle bir övünme falan değil. Sadece teşvik amaçlı. Böyle Amerika'da her gittiğim camiye on dolar bağış yapıyorum ve bu bağışı her ay düzenli bir şeye bağlıyorum. Amacım bir gün Allah nasip ederse on bin dolarlık her ay on bin dolar bağış yapmak. Ee, şimdi inşallah bakalım burada da bağış yapacağım. Bunu sürekli tabii kredi kartına bağlıyorsun. Sürekli seri olarak ya da işte banka kartından ya da direkt o çekiyor, o şekilde de yapabiliyorsun. Sistem şu, şurada bir kere atarsanız bir kere atmış olursunuz. Burada mesela Zelle diye bir sistem var. Buradan gönderiyorsun. Ya da burada işte başka PayPal sistemi var. Oradan gönderiyorsun. Düzenli olarak e, aylık şey yapılabiliyor. Şimdi biz de yapacağız Allah nasip ederse. Bakalım. Bismillah. Şimdi önce uygulamamızı açacağız. Oradan kameradan çıkacak. Nerede kameramız? Şurada. Aynen tıklıyoruz. Zaten geliyor. Open in Chrome. Büyük ihtimal bu şeydir. PayPal falandır. Bakalım neymiş. Evet, bak burada on dolar seçiyorsun. Donation for Mosque. Sonra işte yazalım. Şimdi ben on dolar seçeyim çünkü ben on dolarlık şey yapacağım. on dolar dedim. Check out diyorsun. Secure payment mesela bu geliyor, uyarılar vesaire. İşte burada numaranı, her şeyini giriyorsun. İşte Apple Pay ile ödeyebilirsin, Google Pay ile ödeyebilirsin. Başka ödeme seçenekleri var. Kredi kartla ödeyebilirsin. Cash App ile ödeyebilirsin. Bu şekilde böyle ödeme yapıyorsun arkadaşım. Bu şekilde telefonumuza geldi. Şimdi burada demiş ki e, bakıyoruz. Choose amount mesela one time bir kere, monthly demiş. Monthly biz aylık seçiyoruz. Burada yirmi beş dolar, elli dolar, yüz dolar kendin seçiyorsun. Benim şimdilik gücüm arkadaşım on dolara yetiyor. Ben aylık on dolar göndereceğim inşallah. Ee, buradan mesela choose amount seçtim, monthly. Next dedim. Next dedikten sonra size ki e, altmış bir cent işte kesinti olacak. Bunu da sen mi ödeyeceksin falan. Ben hayır, ben ödemeyeceğim diyorum. Çünkü ben zaten düz on dolar vermek istiyorum. Şöyle hayır diyelim. Sonra tıklanmıyor ya. Kredi kart dedim. Buradan bilgilerimi gireceğim. Ödemeyi gerçekleştireceğim. Evet, bu şekilde monthly payment diyoruz. Kapatıyoruz arkadaşlar. Yani aylık artık on dolar göndermiş oluyoruz. Gördüğünüz gibi you have donated ten dollars diyor. Ondan sonra hemen e, mesaj geliyor. Size teşekkür işte Islamic Center of Amarillo Mescid Donation. Yani mescidin büyütülmesi, genişletilmesi için bu şekilde bir bağış yapıyorum. Her mescide gittiğimde onar dolardan. Elhamdülillah. İnşallah bu hedefimi on bin dolara ulaştırmak. Durum bu arkadaşlar. Şimdilik bunu kapatayım. Diğer tarafları mescidin size göstereyim. Ondan sonra biz de yolumuza bakalım abi.
Evet arkadaşlar, namazımızı kıldık. Çok güzeldi. Öğlen ve ikindi namazını cem ettik yolcu olduğumuz için. Evet, şimdi son kez şöyle bir güzel kar alayım dedim. Gidiyorum. Mescitlere gücümüz yettiğince yardımcı olalım. Tabii temennimiz bu yönde. Ben de elimden geldiğince bir şeyler yapıyorum. Çünkü burada Amerika'da bile Türkiye gibi Diyanet değil yani böyle Müslüman bir genelde şey olmadığı için İslami bir kuruluş yok. Bu yüzden hani yani böyle hani böyle İslami bir şey kuruluş yok Diyanet gibi. Burada Müslümanlar kendi bütçesiyle bir şeyler yapmaya çalışıyor. Yapıyorlar da. Ee, bu bağlamda hani destek olmak lazım. Ee, gerçekten siz destek olursanız Allah size destek oluyor. Videoyu bu şekilde bitirmek istedim. Arkamda güzel e, Texas Amarillo, Amarillo diye okunuyor bu şehir. Islamic Center var. Buradan hepinizi selamlıyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Yeni videolarda, değişik videolarda böyle işte şey yapacağız. Böyle belki de bir cami serisi yapacağım yani <laughs> Amerika'da gezdiğim camiler diye. Yani yaklaşık yüze iki yüze yakın camiye gitmişimdir. Ramazan'da biraz daha gezeceğiz bakalım. Nasıl inşallah. Hadi. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay arkadaşlar. Neyse. Sesim geliyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Uzaktan biraz yüksek sesle konuşacağım. Islamic Center of Amarillo. Ee, güzel bir namazımızı kıldık. Güzel bir şekilde bağışımızı da yaptık. Ee, bu arada mescitlerle ilgili bir tüyo vereyim. Sesim ne kadar geliyor bilmiyorum. Sadece bağıracağım biraz. Ee, eğer böyle zorda kalırsanız suistimal etmediğiniz sürece yani bu mescitlerde de kalabiliyorsunuz. İmamla konuşabiliyorsunuz. Ben açıkçası travel yaparken otellerde çok kalmayı sevmiyorum. Para olmadığından dolayı değil. Sadece yani mescitte kalmak çok daha hoşuma gidiyor. Gerçekten de bunu deneyimlemek isterseniz ve gerçekten onu yapmak isterseniz imamlarla, hocalarla konuşun. O şekilde size kalmanıza müsaade edebilir ki bana ettiler. Ediyorlar da zaten. Ama dediğim gibi bu sizin ikili kurduğunuz münasebetle ilgili. Belki bana edecekler, size etmeyecekler. Siz de düşman olmayın kimseye. Onlar da kendi çapında haklı olduğu şeyleri olabilir yani. Ee, bu şekilde bakın derim olaya yani. Evet arkadaşlar, tekrardan bir bay bay çekelim. Ee, böyle işte bu güzel manzaradan hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. <laughs>